Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte nextbots in Backrooms adlı bir oyun oynuyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım. Umarım kayıt silinmez. Çünkü silinebiliyor. Sigma da B. Çünkü Arena. Umarım şey olmaz yani. Level iki back chapter bir şey diyor. Bu arada iyisin gelmesini istiyorsanız. Tut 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 tut. Hemen başlayalım. Böyle bir oyun yapmışlar. Testleri açılmış. Oyuna başladık. Oyunun amacı
Sen bak da arkadaşım, sonra konuşuruz gene.
kaçmak kaçmak değil yani.
Hadi bay bay. Hadi.
Tam bir korku oyunu da değil. Küçük kardeşimize falan.
Gökhan bak test çözüp duruyor.
Abi sen de hep de başkasını anlatıp durma Saime ya.
Ben bence küçüklere uygun bir oyun. Bana göre. Karakterler de korkutucu değil yani. Yemin ediyorum. Abi ya. Bu bizlerle ya şaka mı ya? He tamam. Çok kastı bende. Oo, Sonic Exe geliyor ya. Level atladık. Nasıl? Nasıl oluyor lan Sonic Exe'nin saçı şey miydi? Az Sonic'te var ya. No thanks. Çok kasıyor bak.
Deli deli bağırma, seni uyuyorken uyandırma.
Hı?
Tamam. Çok kasıyor ya oyun. Tabi oyunun bir suçu yok yani şey. İnternet kötü.
Japon afet ekibi Türkiye'ye gelmiş demiş.
Baldi yine. Bu da ya Baldi'yi çekeyim mi? Hiç çekmedim. Yani bu oyunu şey yapabilirsiniz. Acaba kaç dakika yaşayacağım böyle? Bir saniye tutarsın değil mi? Bu oyunun... Ya yine mi reklam? Tam nerede mobizen? Tamam. Çekelim. Böyle bir backrooms oyunu yani. Ama bana göre yani iyi olmuş oyun. Tek böyle yeniden ölüyorsunuz başlıyorsunuz ya. Tek burada bak. Böyle bir reklam girebiliyor. Böyle bir oyun. Yani bunu bir kere reklamlarda görmüşsünüzdür ya. Çıktı işte. Bu aralar. Hele reklamlı oyunlar var yani. Böyle. İnadına para kazanmak için ya. İnadına biz sıkılıyoruz, adamlar direkt para kazanıyor reklamdan. Uy, Sigma Nations. Sigma ya. Sigma öldürdü beni. Sigma nanayı yedik.
Ops. Oyun kastı. Yani alkışlayalım. Oyun kastı ya. Tek şey oyun birazcık reklamlı yani.
Bugün bütün oteller kapılarını açsın, soğukta ne çadırı demişler. Açarlar mı değil mi Deniz? Ha?
Yok, dışarıda diyene göre kolay ya. O işletme sahibi için şey.
Bugün açsa adam yarın nasıl gidin diyecek değil mi?
Aa,
Yarın hemen sorun çözülecek mi?
orada diyene göre kolay.
Onu yani öyle sıkılıyorsunuz ki. Çok ölmeyin sıkıntısı şu şey oluyor. Böyle çok bir reklam gidiyor. Yani bu oyun nasıl oynanacak abi? Söyleyeyim mi? Böyle internet kapayacaksın. Bir tane bile reklam çıkmayacak. İnadına bütün oyunları internette yapıyorlar reklam göstermek için ya.
Çok yer diyorum hani. Mesela bir şey Van depremi atıyorum değil mi? Burada baksana Deniz.
Ah tamam.
Kahramanmaraş, Antep.
dört level olduk. Nerede ya? Bu oyunun iki birleşimi oyun var. Bir Minecraft, iki de Backrooms. Yani iki, ikisini de birleştirince bu oyun çıkıyor yani. Bir de mob.
Video tam olarak dokuz dakika olmuş ya. Mesela şu sağdaki görünce siz güler misiniz yani, korkar mısınız? Ben gülerim yüzde yüz. Uy ultra hız yani. Maşallah oyunda her yaratık var. Granny'sinden tut Among Us'ına kadar var yani. Ya şu, şu var ya, ben gülerim ya şunun görünce rüyamda.
Oy.
Baya kasmadan var ya. Multiplayer. Rock bile var ya. No thanks.
Kadının biri vardı işte Deniz, böyle hani temizlik gösteriyordu.
He.
Yemek şu bu mum gibi evi. Hani şey fenomen bir kadın hani Instagram'da hani böyle yemek, temizlik öyle şeyler genelde arabada yatıyor. Hani evlerine giremiyorlarmış.
Level beş olduk.
Adana'da. Adana'daydı.
Merdiven gibi sanki bir şey gördüm ya.
Her yerden bir şey geliyor ya. Oradan Sigma'sı geliyor, oradan Granny'si geliyor, oradan bilmem nesi geliyor. Gelmeyen bir şey yok yani. Oy. Rakı. Rakı ne yapalım? Rakı. Rak rakı. Bunu göre rak abi. Hem yüzlü var hem de kaslı var ya. Nasıl? Hemen. Hemen hemen.
Japonlar bu konuda çok tecrübelilerdir Deniz.
Tabii. Deprem bölgesi dünyanın bir numaralı. Orada daha yüksek şeyler, sarsıntılar.
Japonya'dan bir ekip gelmiş. Japon afet ekibi gelmiş buraya. Kaç kişi acaba, değil mi?
On kişi, yirmi kişi gelse gelecek.
Abi bu oyun var ya.
E bin kişi gelecek hali yok değil mi?
Evet.
Göndermişlerdir değil mi onlar? Ya da gönüllü mü?
Yardım için göndermişlerdir.
Oyun. Oh be, tamam. Hemen.
bin iki yüz civarında bina yıkılmış Hatay'da Deniz. Durum çok kötü diyormuş belediye başkanı. Hani bir ilçenin, bir belediyenin altından kalkamayacağı büyüklükte bir felaket.
Bir kere hani bunların okulu zamanında Hülya'da oturuyordum ya ben Deniz. O zaman böyle bayağı bir deprem o. Hiç korkma dedi Hülya. Burada dedi ileri geri gidiyor hiçbir şey yok. Hiç korkma diye Deniz geldi Toki'de. on yedinci katta.
Uy, rock geçti. Ben ama öldürür demiştim. İçimden. Uy, hugi vugu olmayı ne dersiniz? Bence bu video yani evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı ve görüşürüz.